Öykü. Öykü amcacığım. Öykü. Öykü uyan, uyan canım. Uyan bir tanem. Öykü.
Hakim Hanım!
Yürü, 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 yürü.
Hakim Hanım yetişin, Öykü'ye bir şey oldu. Ne oldu Zeynep, ne oldu? Ne oldu?
Bak kimyasal buharı solumuş abla, zehirlenmiş. Hemen hastaneye götürmemiz lazım. Ambulans bekleyemeyiz.
Çantamla arabanın anahtarını getir. Çabuk çabuk.
Güzide, benim arabayla. Beklemeyin. Benim arabayla çabuk.
Tamam, çantamı getir.
Hadi abla, hadi yürü.
Geç geç geç.
Hadi yürü. Öykü, hadi amcacığım. Uyan bir tanem. Uyan, bir nefes al bir taneciğim. Hadi Öykücüğüm. Öykü. Uyan güzelim. Uyan tatlım.
Ah benim suçum, benim suçum. Çocuğu alıp gelmeyecektim. Ne soludu Ümit?
Klor abla. Kalsiyum hipokloriti amonyak karıştırmış. İşe yaramaz adamın tekiyim ben. Uğursuz, uğursuz. Neye elimi atsam kurutuyorum.
Sus Allah aşkına Ümit ya sus. Acaba kustursak mı?
Bilmiyorum ki Güzide, yani bazen daha kötü oluyor biliyorsun kusturunca.
Öykü.
Öykücüğüm iyi misin?
Amcacığım. Öksür bir tane. Öksür güzelim. Öksür tatlım gel. İyi misin? İyi misin tatlım?
Öykü.
Anne. Ha, e neredesiniz ya?
Ya sorma, Öykü zehirlendi.
Ne? Ne demek zehirlendi?
Ümit abinin kimya malzemelerini karıştırırken zehirlenmiş. Aşağıda baygın bulduk.
Ne diyorsun sen Zeynep?
Efendim oğlum.
Klor gazı soludu.
Ne kadar süreyle?
Bilemiyoruz, birkaç dakika olur.
Efendim kızım.
Tamam, buyurun lütfen içeri.
Anne Öykü zehirlenmiş.
Evet, evet, evet kızım maalesef.
Şöyle buyurun.
Neredesiniz peki?
Şey, şimdi hastaneye geldik.
E nasıl, iyi mi peki?
Yani <laughs> iyi olacak inşallah.
Hangi hastanesiniz? Geliyorum hemen.
Ben bu hatayı nasıl yaparım Sezai abi? Küçücük çocuk laboratuvarda yalnız bırakılır mı hiç? Allah korusun Öykü'ye bir şey olursa ben bunun azabıyla yaşayamam.
Ümit. Oğlum bir sakinleş. Bak işte doktorlar müdahale ediyor oğlum. Ne gerekiyorsa yapılıyordur. Ne olduğunu anlayalım oğlum önce bir. Tamam. Sakin ol, hırpalama kendini.
Dayı.
Ali.
Geçmiş olsun.
Kurutuyorum Ali. Dokunduğum yeri kurutuyorum dayıcığım. Nasıl bir adamım ben ya? Uğursuz muyum neyim?
Dayı ya. Ne biçim konuşuyorsun?
Doktor yanında kızım. Merak etmeyin ya. Tamam.
Tamam. Düzelecek dayı, yapma Allah aşkına.
Gelebilirsiniz, buyurun.
Hadi hadi.
Acıyor mu? Beni affet Öykü.
Canım. Canım benim.
İyi görünüyor.
Evet evet iyi. Evet iyi.
Canım benim. İyisin değil mi?
İyiyim, çok çok iyiyim. Elim acıdı biraz.
Oy. Kıyamam. Kıyamam ben senin o yumuk yumuk ellerine.
Öykücüğüm. Geçmiş olsun bir tane.
Oylum ablacığım.
Güzelim.
Merhaba. Durumu çok iyi. Testleri temiz çıktı. Serumu bitince gidebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ev kazası, çamaşır suyuyla amonyak karışımı soluması değil mi?
E, evet, ev kazası.
Siz babasısınız herhalde.
Ben...
Serum bitince çıkış işlemleri için bankoya gelin, halledelim. Tekrar geçmiş olsun.
Abla ben... ben...
Şşt. Bakıcı çocuğa kötü davranıyormuş. E biz de çocuğu seviyoruz. Tarık da yok. Kadın da gitmiş çocuğu bırakmış. Ne yapalım alalım dedik, başımıza dert aldık.
Anne.
Ne?
Tamam sakin ol Allah aşkına, çıkaracağız işte kızı, duydun.
Ya nasıl çıkaracağız? Oğlumcum Allah aşkına çocuğun kimliği yok. Verin kimliği deseler ne yapacağız? Çocuğu tutacaklar. Sonra Tarık'a haber verecekler. Tarık gelecek.
Allah yandık biz yandık.
Bak Güzide karalar bağlama Allah aşkına ya. Bir sakin ol. Bir yolunu bulacağız.
Sezai suç işledik, suç. Çocuğu alıkoyduk mu? Alıkoyduk. Bir de zehirledik üstüne. Ümit'in o laboratuvarının ruhsatı da yok. Bunu öğrenince bizi bırakacak mı sanıyorsun sen? Bırakmayacak. Allah yandık biz.
Annem Allah aşkına sakin ol ya, bir eve götürelim çocuğu sonra düşünürüz babamı falan.
Nasıl, nasıl yapacağız bunu? Kimliği yok diyorum çocuğum. Kimliği yok.
Ka- kaçıralım.
Ne?
Ya kaçıralım ne olacak? Sen burada hemen biraz hemşireleri oyalarsın. Ben alırım bu çocuğu kucağıma. Ufacık çocuk kim görecek Sezai amca? Sen de kapının önünde gelirsin. Bitti gitti.
Ne diyorsun kızım ya? Ha?
Ay Allah'ım gerçekten suç üstüne suç.
Abi anlamıyorum ya. Bayağı adamı dondurucuya mı soktunuz?
Ne olacak oğlum?
Oğlum ya donsaydı herif?
Niye donsun abi? Kaza var. Doğru mu? Paltosu var. Ayrıca eksi yirmi derecede yani on dakika biri durdu diye kimse donmaz Ercan. Ya ben kime ne anlatıyorum gerçi? Sen bizim oraların soğuğunu bilmediğin için. Ey yavrum ey. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Çok samimi söylüyorum ha. Bizim oralarda bu eksi yirmi derecede falan biz kazakla kartopu oynardık. Vallahi diyorum bak ciddi söylüyorum.
Abi biliyorum ama ne bileyim bir terslik olur, unutulur falan adam orada.
Ya yok oğlum ne olacak Allah aşkına.
Vay be. Bir kız için göze aldığın şeye bak.
Yani işte göze alıyoruz da yok yani.
Ee,
E'si yok işte yani. Bir şey oldu yok.
sen, sen ara bence onu.
Erkek arkadaşı var bize yakışmaz.
Niye yakışmasın ya? Çıkalım demeyeceksin ki. Ne haber, nasılsın diyeceksin. Hem Nazan ablanın yakını değil mi oğlum bu kız?
Öyle.
Ailece tanışıklık var yani.
Ya sen diyorsun yani şey gibi ara, dostça, arkadaşça mı ara diyor. Öyle mi diyorsun?
Yani sen önce bir ara. Arkadaşça mı diyeyim sonra bakarsın. İyi oynayan kazansın Behram. Daha ne diyeyim sana?
Bak şimdi.
Ara bence, ara.
Dayım. Ya dayım babası sanmadılar mı? Tamam işte babası geldi çocuğu çıkarıyoruz. Bitti gitti.
Olur mu yavrum? Soyadı tutuyor mu?
Benim tutuyor. E annesi olduğuma inanmazlar mı? Vallahi inandırırım ya ben. Yaparım ne olacak anneciğim tamam telaşlanma işte çıkarız.
Allah aşkına beni delirtme. Niye anlamak istemiyorsun? Oylumcuğum kimliğini getir diyecekler. Ne yapacağız?
Gelmiyor aklıma bir şey.
Gel şurada oturalım. Allah aşkına.
Efendim Behram.
Ha Oylum, na- nasılsın?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Eyvallah, ne olsun işte. Restorandayız, bir arkadaşla kahve içiyoruz. Şey diyeceğim sana. Sen bana biraz kızgın mısın ya bu şeyi adamı soğutucuya attım diye?
Sence? Yani gerek var mıydı böyle bir şiddete?
Bence şiddet yoktu zaten. De yani şiddet, ben adama elimi sürmedim ya.
Tabii doğru. Elini sürmedin ama buzluğa attın adamı. Doğru, şiddet değil.
Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Hey, hastanedeyim ben.
Nasıl? Hast Hayır mı? Bir şey mi oldu? Hasta mısın?
E, yok yok, benimle alakalı değil. Behram, bana bir konuda yardımcı olur musun?
Babanın başka bir kadınla ilişkisi var. Yine aynı kadından bir kızı var. Siz o kızı kaçırdınız. Olaylar böyle gelişti mi? Ne oldu?
Hayır, hayır, hayır. Biz kimseyi kaçırmadık. Yani çocuğun bakıcısı çocuğa iyi bakamıyordu. Bizimkiler de alıp eve getirdi. Yani misafir ediyoruz yani.
Ha yok, siz onu kaçırdınız da. Neyse. Şey bu laboratuvar ne alaka?
Ha, benim dayım kimyager. Yani şey, onun aslında başka bir laboratuvarı vardı da mal sahibi biraz faiz zam yapınca işte bizim evde yapıyor artık her şeyi.
Ne yapıyordu peki laboratuvarda?
Yani normalde kozmetik ürünleri yapıyordu. Yani böyle krem, losyon falan ama işte şimdi bir leke çözücü sipariş almış zaten. Olanlar o yüzden oldu.
Ha geldi Cevat.
Merhaba.
Merhaba da ağaç olduk biraz.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu ev birader, hoş geldin.
Hemen abi. Tamamdır. Buyurunuz.
Nasıl ya? Bu kadar kolay mı açıldı?
Kapı çok dandikmiş. Abi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Evet kapı dandik.
Senin bu rahatlığın ne olacak peki?
Bir şey söyleyeceğim. Işığı yak bence.
Hayır hayır. Bir gören olur. Aç flaşını.
Flaş ben, ben de mi açayım?
Behram. Flaşını aç işte.
Açtım.
Nerede olabilir ki? Nereye koymuş olabilir bunu?
Bir şey sorabilir miyim ben?
Sor.
Evde biri mi var? Biz niye sessiz konuşuyoruz o yüzden?
Ne bileyim ya. Gerildim yani işte bir anda.
Yok gerilme canım.
Tamam. Hadi şu çekmecelere bakalım.
E, oğlum şey diyeceğim ya. Annesinin cüzdanında falan da olabilir yani. Kızın kimliği ya sonuçta.
Çok mantıklı ya.
Yok şey yapma, bozma moralini ya. Bir bakalım.
Şeyden başlayalım mı? Yatak odasından. Belki oradadır.
Nere ben bilmiyorum. Ben nereden?
Gel gel şuradan. Gel. Çantasında olabilir aslında biliyor musun? He he, çantaları burada.
Şey, telefonu versen bana ben, sen rahat şey yap.
Hah, tamam. Boş ya. Behram sen biraz böyle karanlık bir tip misin?
Bak şimdi. Ne, o, o nereden çıktı şimdi ya?
Yani ne bileyim öyle tek telefonunla tık diye kapıyı açacak adam getirtmeler. Soğuk hava deposuna adam kapatmalar.
Ya siz çocuğu kaçırın. Yavrum o garibim çocuğu zehirleyip hastanelik edin. Sonra Behram sen karanlık bir tip misin? Vallahi ben hepinizin yanında parıl parıl aydınlığım bence.
Böyle bakınca bayağı aydınlıkmışsın cidden.
Öyle, sen de bir aydınlandın, ben öyle gördüm.
Neyse yok burada. Ben şu çekmeceye bakayım. Sen de şu komodine baksana belki oraya koymuştur.
Tamam olur. Şey.
Buldum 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 buldum.
Ah, buldun mu?
Buldum.
İyi. E tamam hadi gözün aydın.
Ay ya doğum günü de çok yaklaşmış.
Şey bir fotoğraf falan var mı ya? Ben merak ettim çocuğu.
Var gösteririm çok tatlı bayılırsın. Ama hadi gel bir çıkalım şuradan.
Tamam. Evet. Ha güzelim ya. Hakikaten dediğin kadar varmış bu arada.
Öyle gerçekten.
Çok tatlı.
Çok. Alo?
Alo canım, benim işim bitti şimdi. Neredesin, alayım seni.
Tolga neler oldu bir bilsen.
Ne, ne oldu ya?
Ya Öykü zehirlendi.
Öykü mü zehirlendi?
Dayımın laboratuvarında kimyasallardan zehirlenmiş.
Şey acilen mi giriyoruz?
Evet, evet acilden gireceğiz.
Sen neredesin? Hastanede mi? Kim var yanında?
Şey, Behram var yanımda. Şimdi hastaneye geldik. Seni arayayım mı birazdan?
Behram'la mı?
Evet ya evet daha bir sürü şey oldu. Hepsini anlatacağım ama annemler bekliyor ya. Ben arayayım seni müsait olunca, olur mu? Hadi öpüyorum çok, bay bay.
Ne demek ya Be- Behram?
Üzülme Ümit amca, iyiyim ben.
Canım benim ya. Canım benim. Ben çok korktum sana bir şey olacak diye.
Benim hatamdı. Sen onlara dokunma dedin ama ben dokundum.
Ne olur mu öyle şey? Olur mu? Sen çocuksun. Sen hata yapabilirsin. Benim seni yalnız bırakmamam gerekirdi.
Hiç kimseye söylemeyeceğim, merak etme. Anneme babama da söylemeyeceğim. Üzülmeyeceğine söz ver Ümit amca.
Ümit ben geleceğim. Sezai ne oldu? Hallolmuyor mu?
Ya Nuh diyorlar, peygamber demiyorlar. İlle de kimlik.
Allah'ım Tarık bana bunu misli misli ödetecek, yemin ediyorum yandım ben.
Ya bizi de karalar bağlama ne olur ya. Oylum nerede?
Ne bileyim geleceğim şimdi deyip gitti.
Evet, serumumuz bitti. Eve gitmek istiyor musun Öykü?
Evet.
Siz bankoya gidin, arkadaşlar taburcu işlemlerini halledecekler.
Tamam yaparız tabii.
Tabii tabii. Halledeceğiz.
İyi misin kuzum? Öykü nasıl oldun?
Merhaba, geçmiş olsun herkese.
E, sağ ol, hoş geldin. Ha, ne? Hı. Nereden buldunuz? Eve girdik. Hangi ev? Yeşim'in. Allah'ım yarabbim. Çete olduk yemin ediyorum. Şunu çantana koy, öyle göster göster.
Nazan'ın teyzesinin çocuğuymuşsunuz.
Ha siz tanıyor musunuz Nazan ablamı?
Nazan'la aynı sınıftaydık biz.
Öyle mi?
Tabii.
Ee, ama bu şehir magandası oyluma silah çekince tanışmışlar Sezai abi.
Ha. Sensin o delikanlı o zaman ha?
<clears throat> Evet, bizim bu hikaye almış başını gidiyor herhalde de o şeydi ya. Çok şey bir şey değil, kuru sıkıydı yani.
Hallederiz, hadi gel, hadi gel. Hadi.
Sezai ben ödeyip geliyorum. Tamam mı? Hadi inşallah.
Geçeceğiz. Oh, sakin. Kolay gelsin Zeki Bey. Ee, biz Öykü Yenersoy'un çıkış işlemleri için gelmiştik de.
Temassız var mı?
Var var evet.
Hastanın kimliğini alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Sizinkini de.
Neden?
Annesisiniz herhalde.
Ha yok şey e, halasıyım ben.
Ha. Anne ya da babası olması lazım.
Ay hay Allah, onlar burada değiller.
Ebeveynleri olmadan maalesef çocuğu çıkaramam.
Ee, ama şöyle ki e, Öykü'nün babası yani abim Almanya'da şu anda bir fuar için çalışıyor da e, yengem de Antalya'ya gitti. Onun da kız kardeş doğum yapacaktı. Yani Öykü'yü bize bıraktılar. Gelmeleri imkansız.
Mümkün değil. Üzgünüm.
Ay yapmayın. <laughs> Siz bize bir yol gösterebilirsiniz, yapmayın. Ee, şey yapsak, oğlum telefonla arasa.
Yok, mümkün değil.
E, peki şey yapsak, e, abim bir izin verdiğine dair bir kağıda yazsa, yani izin kağıdı gibi düşün. Hem belki sisteme girmenizde daha iyi olur. Yani yazılı bir beyan ya. Zeki Bey inanın sizi zor durumda bırakmak hiç istemem. Yani istemeyiz. E, fakat işte bizim de elimizden gelen bir şey yok. Şimdi kızcağız tüm gün hastanede mi beklesin? Yengem en erken yarın akşam gelebilir çünkü Zeki Bey. Bir istisna yapabilecek yetkide de birine benziyorsunuz aslında.
Ya olmaz aslında ama bir istisna yapabiliriz. Ya sonuçta halasısınız.
Sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Abini ara.
Ha?
Abini ara.
Arayayım.
Alo, ay, abicim.
Abi mi? Öyle hayırdır?
Ee, abicim, Öykü gayet iyi. Hiç merak etme, gayet iyi.
No, ne oldu Öykü'ye? Oğlum ne oldu?
Serum takıldı ya ama gayet iyi. Merak etme dediğim gibi. Ee, yalnız şimdi biz hastaneden çıkacağız. Fakat taburcu olması için senin bir iznine ihtiyacımız varmış. Onu da şöyle yapacağız. Sen şimdi kağıda e, ben Tarık Yenersoy, kızımın babaannesi Güzide Yenersoy ve halası Oylum Yenersoy tarafından...
Yok yok. Nezaretinde.
E, Oylum Yenersoy nezaretinde hastaneden çıkarılmasına izin veriyorum yazacaksın. E, ve altına tarih imza, değil mi Zeki Bey?
Evet.
Heh. E, şimdi bunları yaz, bana hemen fotoğrafını at, olur mu?
Bir dakika anlamadım. Ne iş çeviriyorsun siz ya?
Şey yapayım ben sana tekrar söyleyeyim, sen onu bir not al. E, ben Tarık Yenersoy.
Tamam. Tamam anladım. Konuşamıyorsun. Tamam tamam.
Hı hı. E, hadi ama sen bunları çabuk yap, olur mu? Çünkü taburcu edeceğiz ya. Seni bekliyoruz.
Tamam kızım ya. Bekle iki dakika. Tamam. Ben şimdi nereden kağıt kalem bulayım ya? Dur bir dakika bekle. Bekle bir. Ee, bir dakika bekle. Özür dilerim. Defterinizden bir sayfa rica edebilir miyim? Çok acil bir durum vardı.
Tabii tabii.
Teşekkürler.
Kalem de lazım mı?
Ha evet. Sağ olun. Alo. Hı hı. Söylesene bir daha şimdi.
Hemen yap. E, biz seni bekliyoruz çünkü, tamam? Hadi görüşürüz, hoşça kal. Şimdi atacak.
Tamam.
Bekliyorum.
Geldi şey yap.
Ha, hemen bakayım. Doğru. Bu, buyurun. Vereyim şöyle isterseniz rahat rahat yazın.
Bana mail atın bu adrese.
Ha ben mail at. Tamam, hemen atayım. Attım ben. Gelmiştir bir bakın.
Hadi gidelim.
Aa, vallahi mı?
Evet evet hadi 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 hadi. Bir an önce hadi. Sezai. Gidelim bir an önce Sezai gidelim.
Hadi bakalım.
Ayakkabılarını al. Ayakkabılarını al. Ayakkabılarını unutma.
Aldım, aldım, aldım.
Gel canım, gel.
Hadi.
Gel bir tane.
Hadi bakalım Öykücüğüm.
Hadi gel.
Uzat, uzat, uzat.